Merhabalar, Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün size közlenmiş balık biber tarifi veriyorum. Ee, küçük jelepone biberlerden de yapabilirsiniz. Çünkü balık biberleri bulmak çok zor oluyor. Ee, ben şu an öyle, hatta bir kısmı öyle bir kısmı küçük jeleponeler oldu. Evet, kahvaltılarınızda ya da yemeklerinizin yanında böyle eşlikçi olarak, meze olarak çok güzel bir tarif. Buyurun tarifimize. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şu e, biberlerimden var. İşte böyle balık biber de diyorlar veya jelaponenin küçüklerinden de diyebiliriz yani bunlara. Bu biberlerle e, çok güzel közlenmiş turşu, yağlı turşu yapacağım. Arkadaşlar e, sapını kesmeden de bazısı, bu kesilmek gerek istedi de bazısı kesmeden de oluyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, biberlerimi hazırladım. E, közlenmiş e, biber turşusu, yağlı biber turşusu, balık biber turşusu ya da jelepone fark etmez. E, bunu yapacağım. Közleme işlemini de tost makinamla yapacağım. E, bunu yağsız teflon bir veya işte granit bir e, tavada da yapabilirsiniz. Şimdi tost makinesinde çok pratik oluyor. Hem altı üstü çevirmeden e, kolaylıkla olduğu için ben tost makinesinde yapmayı tercih ediyorum. Size de tavsiye ederim. Şimdi makinem ısınsın, hemen biberlerimi sıralayacağım. Evet, makinem ısındı. Şimdi bunları hızlı bir şekilde bütün makineyi dolduracak halde sıralıyorum. Ee, büyük bir ihtimal iki tur olacak. Biberlerimi sıraladım. Şimdi tost makinemi böyle kapatıyorum. Çıtır çıtır olmaya başladılar. Bakın arkadaşlar, közlenmeye devam ediyor. Böyle üzerindeki şu çizgiler de hoş bir görüntü veriyor. Böyle köz kokusuyla harika bir aroması, lezzeti olacak. Evet arkadaşlar, birinci parti neredeyse oldu. Şimdi onları şöyle hızlıca alıyorum. İkinci parti biberlerimi sıralayacağım. Hepsini alıyorum. Evet, bu biberlerimi de sıraladım. İkinci partiyi kapatıyorum şimdi kapağını. Arkadaşlar biberlerim közlenirken <coughs> biraz acı genizime kaçtı. E ben e, sosumu hazırlayacağım. <coughs> Bir su bardağı sirkem var. Elma sirkesi. Üzüm sirkesi de olabilir. Ben elma tercih ettim. Bir su bardağı su. Bardağımın ölçüsü iki yüz mililitre. Yarım su bardağı da zeytinyağı. Sıvı yağ da olabilir. Bir yemek kaşığı tuz, kaya tuzu. Bir yemek kaşığı şeker. Karıştırıyorum. Tuzum, şekerim erisin. Bu arada biberlerime bakıyorum. Biberlerim de hemen hemen oldu. Hemen bir, bir dakika sonra alacağım. Evet, biberlerim oldu. Tost makinemi kapatıyorum ve biberlerimin hepsini alıyorum. Şöyle görünmedi. Evet, biberlerimi alıyorum. Ve tenceremin altını yaktım. Ee, kaynayınca biberlerimi içine atacağım. Eridi. Kaynasın. Kaynamaya başladı. Şimdi biberlerimi tenceremin içine hepsini koyuyorum. Kaynadıktan sonra yedi sekiz diş sarımsağım var. Ben böyle buzluğa koyuyorum. Şu an buzluktan çıkardım. Çok da pratik oluyor. Ve limonun suyu, onu da kattım. Kaynamaya başladı birlikte. beş dakika böyle kaynayacak. Sonra söndüreceğim. Kapak kapatmıyorum. Evet, beş dakikayı geçtiğini söndürüyorum. Ve bir tutam maydanoz atıyorum. Şöyle iri iri, iri iri kıyılmış bir tutam maydanoz attım. Bir karıştırayım. Şimdi bunu sıcak sıcak kavanozlarıma dolduracağım. Ben küçük kavanozlara koymayı tercih ediyorum. Hatta şu an elimde iki taneymiş bu şekilde. Ee, diğerleri de yine onun bir tık büyüğü. Şu kavanozlara koyup ters çevireceğim. Evet. Dikkatli olmakta fayda var. Çok sıcak çünkü. Şöyle önce bir biberlerimi yerleştireyim. Sonra suyunu paylaştıracağım ve sıcak sıcak kapatacağım.
Biberleri paylaştırdım. Şimdi de suyunu şöyle paylaştıracağım. Ve hızlı bir şekilde bir, iki, üç, üç. Evet, iki ileri bir geri şeklinde yapıp ters çeviriyorum ki kapakları tutsun. Sıcak. Evet. Bunu da yine kapatayım. Evet arkadaşlar. Közlenmiş balık biber, yağlı balık biber turşumuz hazır. Şimdi soğuyana kadar böyle duracak. Hem kapağı da vakumlanmış olacak. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Yine değişik güzel tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.